Kan Çiçekleri dizisinin iki sezondur reytinglerde aldığı başarısının arkasında kuşkusuz en büyük paya sahip olan Selinay Taşol ile Göksel Kayahan'ın diziye vedası hala kabul edilmemektedir. Kan Çiçekleri dizisinin izleyici kitlesi Cihan karakterine hayat veren Göksel Kayahan ile Zümrüt karakterini canlandıran Selinay Taşol'un diziye geri dönmelerini istemektedirler. Peki bu iki değerli oyuncu gerçekten dizinin üçüncü sezon kadrosuna dahil olacaklar mı? Dizide Cihan Karabey karakterine hayat veren Göksel Kayahan okumak için yurt dışına gitmiş ve Zümrüt karakteri ise yeni sinema filminde rol alacağı için diziye veda etmiştiler. Her iki karakterin diziye ölüm olmadan veda etmesi onların yeniden diziye dönme ihtimallerini yükseltmektedir. İddialara göre özellikle Cihan karakterine hayat vermiş olan Göksel Kayahan diziye üçüncü sezonun ilk bölümlerinde yine Cihan karakteriyle dahil olacak ama Selinay Taşol hakkında belirsizlik devam etmektedir. Göksel Kayahan üç Ekim bin dokuz yüz doksan beş yılında İstanbul'da hayata gözlerini açmıştır. Doğma büyüme aslen İstanbullu olan karizmatik oyuncu, Okan Üniversitesi Spor Yönetimi bölümünde eğitim almıştır. Kariyerasına model olarak adım atan yakışıklı oyuncu, ilk dizi deneyimini Kılıç Günü adlı yapım ile yaşamıştır. Asıl çıkışını Kan Çiçekleri dizisinde hayat verdiği Cihan karakteriyle yaşayan oyuncu, şimdilerde on üç Urgan adlı internet dizisinin çekimleriyle uğraşmakta. on üç Urgan dizisindeki rolü için Kan Çiçekleri dizisiyle yollarını ayırmak zorunda kalmıştır. Peki sizler Göksel Kayahan ile Selinay Taşol'u yeniden Kan Çiçekleri dizisinde görmek ister miydiniz? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.